Abi çok teşekkür ederiz ya.
Keyif aldınız mı ya? Sizi ağırlayabildik mi ya?
Sen ne diyorsun? İnanılmaz, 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 inanılmaz güzel.
Allah aşkına. Mutlu olduk mu? Ha?
Teşekkür ediyoruz. Ne demek, ben böyle keyifle dinliyorum sizi, sohbetinizi.
İnanılmaz keyifliydi. Seni tanıdığım için çok mutluyum.
Ben hakikaten misafirperverlik yapmaktan, sizleri ağırlamaktan mutluluk duyuyorum. Biz Anadolu çocuğuyuz. Başka bir çocuk olmadık bugüne kadar. Bu insanlar o yüzden bize sahip çıkıyorlar. O yüzden bizi kucaklıyorlar. O yüzden bizi seviyorlar. Yanlış yapmadığımızı da biliyorlar. Biz de yanlış yapmayacağız. Onların sevgisini üst üste koyarak piramidi böyle büyütmeye çalışıyoruz. Size de bundan sonraki yayın hayatınızda başarılar diliyorum. Bir arzunuz olur, bir sorunuz olur, bir isteğiniz olur. Her türlü yanınızdayım. Destek olmaya da devam edeceğim. Buradan da Folkart'taki Mesut'a söylüyorum. Mesut'cum, arkadaşım, bu çocuklara da hep beraber destek çıkmamız lazım. İzmir'in <laughs> ileri gelenleri hep bana Rab bana olmaz. Bunların daha ilerlemesi lazım, daha büyümesi lazım, daha genişlemesi lazım. Daha güzel şeylere sahip olması için siz İzmir'in ileri gelen güzel inşaatçıları, müteahhitleri, iş adamları taşın altına elini koyun. Koyun, yoksa bu taş gelir kafa kırar, kafa yarar. Ona göre ekip çok güçlü. Ben bu ekipten korktum. İzmir'e geldiğim zaman bu ekibe haber vereceğim. İndim. Giderken de gidiyorum. <laughs> Güvenlik onlardan soruluyor. Kesinlikle. Bunların çok afacan bir ekibi var. Sevgili İzmirliler. Ona göre dikkat edin. Ona göre bu kadar.
Tanju Çolak'la ilgili Vekilim TV'de çok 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 büyük sürprizlerim var.
Az sonra.
Çok yakında.
Çok yakın zamanda.
Çok yakın zamanda açıklayacağım.
Evet evet. Kesinlikle. Belki daha konuşamadık.
Çok yakın.
Pazarlık aşamasındayız.
<laughs>
İzmir'in yöneticilerine sahip çıkmadı, Tanju Çolak'a mı sahip çıkıyoruz yoksa?
Bilmiyorum abi. Çok yakın zamanda.
Aa, bu evli hanım da var ya. 6 aylık mı lan?
Vallahi bilmiyorum, annesinin karnında kaç ay durdu onu
Kaç aylıksın sen?
9 ay 10 gün suni sancıyla
bilmiyorum yani.
Kesin mi?
çıkmışım.
3 aylık diyor.
Suni sancıya çık.
Kemal 3 aylık diyor hala orada
Yok.
Kemal,
hala.
Sen onun öyle söylediğine bakmayacaksın.
Ben onun yalancısıyım. Ben onun yalancısıyım.
Yok.
Çünkü o benden daha iyi tanıyor sizi.
Sinan Bey'le çalışınca şöyle bir şey yapmak zorunda kalıyorsunuz. O leb demeden siz leblebiyi anlamadınız mı olay kopuyor. Tabii.
Vay.
Yanlışsa buyurun kendisi söylesin.
O leblebici mi yani o? <laughs>
ben çerezciyim abi. Bütün çerezleri karışık.
Yiyorsun.
Abim benim abim.
Canımsın.
Vekilim TV izlemeye devam edin.
Çok teşekkür ederim.
Biz her yerdeyiz.
Kazanırsınız. Evet. Vekilim TV farkını zaten bu programda da yaşayacaksınız. Çok dobra, çok açık, çok güzel, çok samimi, çok içten gülerek, keyifle izleyeceğiniz bir program daha yaptık. Bu programlar ardı ardına gelecek. Vekilim TV izlemeye devam edin. Kaybetmezsiniz, kazanırsınız.
Metin.
<laughs> Çok güzel.
Bu ne ya?
Kralı öperim alnından. Kralı alnından öperim.
Ay! Canımsın. Teşekkür ediyorum.
Abi bizi izlemeye devam edin.
Söz ver, karşıyı çektirsene, söz ver.
Ben sonuna kadar açarım. Ben sonuna kadar varım sen. Sen gel, yarın kaçta bu uçak?
Yani.
Kaçta uçak?
Geçici olarak çekersen konuşayım sahibiyle. Şu anda geçici olarak çek.